Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni bilgisayar aldınız, hangi programları yükleyeceğim bilmiyorum diyorsanız tam sizin için bir video. Bu videoyu kendi üzerimden anlatacağım arkadaşlar. Nasıl yani diyorsanız kendi yüklediğim uygulamaları size önereceğim. Anlatarak hatta. Öncelikle Google Chrome arkadaşlar. Bizim için en gerekli programlardan birisi. Alternatif istiyorsanız Opera'yı yanına indirebilirsiniz. Yeri geldi ben Google Chrome kullanıyorum. Yeri gelince Opera'yı kullanıyorum yani. İkisini indirebilirsiniz. Gayet işinizi görürler bunlar. Ardından Steam ve Epic Games. Arkadaşlar bunları belki bilmeyeniniz vardır ama çoğu kişi biliyordur büyük ihtimal. Steam dediğimiz şey, şöyle açayım size. Ee, bir oyun platformu. Mağaza gibi düşünün. Oyun satın alabiliyorsunuz. Ve oyunları orijinal olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir hata çıkmıyor yani, merak etmeyin. Epic Games. Bunun da aynısı arkadaşlar Steam'in. Ama Epic Games'in ücretsiz oyunları oluyor her hafta. Her hafta ücretsiz oyun dağıtıyor Epic Games. Ve bu şeyini çok seviyorum. O yüzden indirdim ben de. Ee, örnek verecek olursak G T A beş arkadaşlar. Şöyle. G T A beşi ücretsiz vermişti. Ben bitirdim. Hatta şöyle şeye de bakabiliriz isterseniz. Bugün açılırsa tabii. Şöyle kütüphanemize bakabiliriz arkadaşlar. Bakın Epic Games'in verdiği ücretsiz oyunlar. Saints Row vermişti. Bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Çekeceğim bunu da. Rage'i de çekeceğim. Yani bayağı ücretsiz oyun verdi. Ben de aldım. Geç değil arkadaşlar, indirebilirsiniz. Ee, ardından Discord. Arkadaşlar Discord'u e, T S, T S ile aynı aslında. T S, TeamSpeak'i bilirsiniz. Discord'da aynısı, böyle konuşup sohbet ettiğiniz bir uygulama. Hani odalara girip oyun oynayıp hem film izleyip arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz ya da başkalarının sunucusuna girip muhabbet edebilirsiniz. Güzel bir uygulama, seviyorum ben. Diğerlerine bakalım. uTorrent var. uTorrent'ı bileniniz var, bilmeyeniniz vardır belki. Arkadaşlar torrent kullanıyorsanız, yani torrent oyun, film falan indiriyorsanız torrent'tan, uTorrent tam sizin için biçilmiş kaftan. Ee, gayet kullanışlı bir uygulama. Tavsiye ederim. Bayağıdır kullanıyorum ben.
Acrobat Reader D C. Arkadaşlar bu uygulama e, P D F, P D F'leri okumanızı sağlıyor. P D F tarzı dosyaları okumanızı sağlayan bir uygulama. Bunu da yüklemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ardından Internet Download Manager. Ee, arkadaşlar bunu indirme sebebim farklı biraz aslında. Ben e, internet paketimi yükselttim. Fiber'e geçtim A D S L'den. Ve acayip ki Google Chrome'da, yani tarayıcılarda bir şey indirirken internet hızı yüksek olmasına rağmen, yani yirmi megabit hız var ve dosyaları yüz kilobayt yüz kilobayt indiriyordu. Bu benim acayip sinirimi bozdu. Çözüm olarak bunu buldum. Tarayıcıdan bir şey indirdiğim zaman bu zaten şey olarak geliyor arkadaşlar. Yani eklenti olarak Google Chrome'a giriyor bu. Bir şey indireceğiniz zaman direkt burası dahil oluyor. Buradan indiriyorsunuz ve acayip hızlı iniyor. Bunu indirmenizi tavsiye ederim yani böyle bir sorunuz varsa ya da daha hızlı indirmek istiyorsanız. O B S Studio arkadaşlar. Bunu belki bileniniz vardır. Gerçi çoğu kişi biliyor bunu. Bu video çekmek için, yayın yapmak için kullanabileceğiniz bir program. Çok güzel. Biraz karışık ama birkaç videosunu izlediğiniz zaman üstesinden geleceğinize inanıyorum. Bunu da indirmenizi tavsiye ederim. Ardından bakıyorum. Evet arkadaşlar. TeamViewer. Ee, bu bir bilgisayardan başka bir bilgisayara uzaktan bağlanmamızı sağlıyor. Örnek verecek olursak benim bunun, bunun bunu indirme sebebim C S G O. C S G O'da serverlarda oynuyorum genelde. Ve fazla iyi oynadığım için <laughs> tabii bu şaka. <laughs> Bazen iyi oynuyorum arkadaşlar, yani abartı geliyor insanlara. Hmm, ve TeamViewer'a çağırıyorlar beni, hani bilgisayarı kontrol etmek için hile var mı yok mu diye. Ben de veriyorum buradan kullanıcı I D'mi falan. Geliyor bilgisayara bakıyor hile var mı diye. Kontrol ediyor, yoksa oynamaya devam ediyorum. Böyle bir program. Yani işiniz düşebilir. Bir gün arkadaşınızın P C'sine bağlanırsınız. Bir şeyler, bir ayar falan yaparsınız. Yani yardımcı olursunuz. Yükleyebilirsiniz bunu. WinRAR zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarda olması gereken bir program dosyalar için. Bunu yüklemenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. WinRAR'ı yükleyin. Benim size vereceğim programlar bunlardı arkadaşlar.
Bir de ek olarak sizin için şey yapabilirim. Şöyle Ninite diye bir site, site var. Şöyle ninite nokta com diye. Burada bir sürü program var gördüğünüz üzere. Hani web tarayıcıları şöyle dört tane. Mesajlaşma uygulamaları şöyle. Ondan sonra dö-, doküman dosyaları, doküman uygulamaları. Hani o Adobe var ya P D F, onun o tarz uygulamalar. Güvenlik. Bunlardan şey önerebilirim size şunu arkadaşlar. Gayet güzel çalışan bir şey. Yani korur bilgisayarı. Diğerlerine nazaran bu daha iyi bence. Medya olarak V L C, G O M, video oynatma şeyleri bu arkadaşlar. Bunlara da bakabilirsiniz. Bunlar pek bilgim yok. Büyük ihtimal şey, internet üzerinden oyun oynadığınız zaman bunlar çalıştırıyor galiba, yanlış bilmiyorsam. Resim için arkadaşlar. Ondan sonra bakıyoruz diğer. Yani buraya bakın. İhtiyacın olan uygulama varsa buradan indirebilirsiniz. Bu kıyamı da unutmayın. Başka bir şey kalmadı söyleyecek. Eğer istediğiniz videolar varsa çekebilirim. Kafanıza takılan bir şey varsa hemen cevaplayabilirim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.